Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Bugün kızıma köfte yaptım. Ben buzlukta köfteleri bittiğinde mutlaka hemen yeniliyorum. Böyle çok pratik oluyor benim için. Çıkarıp çıkarıp hemen öğünlerine ekliyorum. Bu şekilde top top yapıyorum ben köftelerini. Çünkü bu şekilde yiyor. Yani diğer köfte formunda, hani şuna benzeyen formda olan köfteleri maalesef yemiyor. Böyle tek tek alıp alıp ağzına atıyor. Bu şekilde seviyor. O yüzden de böyle yuvarlak misket köfte şeklinde yaptım. Şimdi bunları nasıl yaptığımı göstereyim. Normal herkesin bir köfte tarifi vardır. Ben bu bebek olduğu için çok fazla baharattan uzak duruyorum. Ayrıca ekstra işte galeta unu vesaire de koymuyorum. Sadece kıyma, soğan, maydanoz o şekilde yapıyorum. Başka bir şey koymuyorum. Yumurta da koymuyorum içine. Daha sonrasında birbirine değmeyecek şekilde şu şekilde diziyorum. Ben hem metal tepsiye diziyorum. Bu metal tepsiden çıkarması kolay oluyor. Şöyle göstereyim bakın, hiç bir şey yapmama gerek olmadan kendisi çıkıyor. Ya da şöyle yağlı kağıt olabilir ya da bu kıyma aldığımız kağıtlar oluyor ya kasaplarda. O şekilde bir kasap kağıdı da olabilir. Böyle yaptıktan sonra bunları hepsini bir tane buzdolabı poşetinde birleştiriyorum. Böylelikle de hem birbirlerine yapışmamış oluyorlar. Gayet de kullanışlı oluyorlar. Hem de yer kaplamamış oluyorlar. Şimdi bunların hepsini poşetimin içine atacağım. Ayrıca da kıymamın bir kısmını da şu şekilde çorbalık olarak ayırıyorum. İşte tarhana çorbasına vesaire kıymalı yapacağım çorbalar için şu şekilde böyle ince ince yapıyorum ki hemen çözülsün diye. Böylelikle de bunları da çorbalarına ekliyorum. Onları da tek tek streç filme sarıyorum. Bu şekilde onları da buzlukta muhafaza ediyorum. Evet, bu birinci buzluğa attım ve en çok kullandığımız, en çok yedirdiğim, kendini de en çok yemekten zevk aldığı yemeğimiz köfte ve kıyma. Bunu göstermek istedim. Şimdi kullandığım ilikli kemik suyunu göstermek istiyorum sizlere. Tabii ki de siz kendiniz alıp kemiği kaynatırsanız çok daha iyi olur. Yani içeriğine çok daha fazla güvenirsiniz. Ama benim hem öyle bir vaktim yok hem de bu markaya güvendiğim için ben direkt bunu alıyorum. Vegan Bones markası ilikli kemik suyu. Şöyle sizlere içeriğini de göstereyim. İlikli dana kemik suyu %95 oranında ilikli dana kemik suyu bulunuyor. Havuç, kereviz sapı, soğan, sarımsak, elma sirkesi, tane karabiber, kekik, defne yaprağı, zencefil, karanfil diyor. Eser miktarda da gluten ve laktoz içerebildiğini söylüyor. Yani içeriğinde ekstra bir koruyucu katkı maddesi yok. Hem de marketlerde kolay ulaşılabiliyor. O yüzden ben hep bunu tercih ediyorum. Bu arada bu bir <laughs> reklam değil, yani kendim araştırarak buna karar verdim. Instagram'da falan daha sayfalar var. Direkt hani löp löp gerçek kemik suyu gibi olanlardan. Onlardan da tercih edebilirsiniz.
Şöyle alalım. Şöyle Cook markasının kendinden kilitli buz torbasını kullanıyorum ben. Şimdi nasıl doldurduğumu ve nasıl sakladığımı göstereyim sizlere. Şöyle açıyorum. İçeriğinde de şöyle bir göstereyim bir saniye. Görüyorsunuz üst kısmında yağlar mevcut. Şöyle geri koyalım. Şimdi küçük bir hunimiz var. Bu huniyi şuraya koyuyorum. Hunisiz olmuyor çünkü. Ve içine boşaltıyorum. Şu kadar doldurmam yeterli. Normal şartlarda bu kendinden kilitli poşet şöyle ters çevirdiğimizde şuradan göstereyim. Yani şu şekilde kilidi tutup ters çevirdiğimizde akmıyor. Ama ben ona bir türlü güvenemiyorum ya. O yüzden şöyle yapıyorum ben. Bilmiyorum siz nasıl isterseniz. Şöyle. Direkt buzluğa şu şekilde yan şekilde koyup yapıyorum. Şu şekilde iki tane poşet çıktı. Bunları çorbalarına, yemeklerine birer küp ya da ikişer küp atıyorum. Şimdi genel olarak buzluğuma neler koydum onu şöyle bir tezgahıma dizeyim, sizlere göstereyim. Tezgahımın üstünde hepsini çıkarttım. Şöyle çözülmeden hemen hızlıca anlatmak istiyorum. Şöyle kameramı bir sabitleyeyim. Öncelikle protein grubundan başlamak istiyorum. Geçen gün zaten bunları size göstermiştim. Ben böyle tarhana çorbasına ya da çeşitli işte şehriyeli çorbalara falan mutlaka kıyma ekliyorum. Kıymaları da şöyle küçük streç filmlere sardım. Hepsini de şöyle ince uzun, yani ince bir şekilde yaptım ki çok kolay bir şekilde çözülsün diye. Bu şekilde bunları çorbalarına ekliyorum. Ayrıca yine çorbaları ve yemekleri için organik tavuk almıştım. Bu organik tavukları da haşlayıp güzelce küçük küçük kestim, didikledim. Ve onları da şöyle çorbalara koydum. Ben bir tane, hatta şuradakini kullanmışım bakın. Ben bir tane buzdolabı poşetinden böyle bir sürü küçük parçaya bölüp bölüp yapıyorum. Böylelikle de hem tasarruflu oluyor hem de daha ulaşılabilir oluyor. Hepsi derli toplu duruyor. Şu şekilde bunun içinde de tavuğum var dediğim gibi. Bebeğime genellikle levrek veriyorum. Hem kılçığını temizlemesi daha kolay hem de doktorların önerdiği levrek. O yüzden de şöyle bir levreyi, büyük bir levreyi dörde bölüyorum gördüğünüz gibi. Dörde böldükten sonra da her parçasını bir tane buzdolabı poşetine koyuyorum. Ve yapacağım zaman bir tanesini çıkarıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Kanalımda zaten balık nasıl yapıyorum bununla ilgili bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz.
Geçtiğimiz gün sizlere bu köfteleri göstermiştim. Tek tek öncelikle donduruyorum. Dondurduktan sonra şu şekilde buzdolabı poşetine koyarsanız gördüğünüz gibi hiçbiri birbirine yapışmamış oluyor. Kullanırken de çok rahat oluyor. Şu şekilde bunu da dediğim gibi sulu köfte olarak, normal köfte olarak işte çorbalarına vesaire her şeyini kullanıyorum bu köfteleri. Hem kendi alıp alıp yemekte çok hoşuna gidiyor. Sadece buzlukta böyle sebze yok. Ayrıca meyveleri de donduruyorum ben. Özellikle yaz döneminde dondurma yapacağım bu meyvelerden. Yani dondurup dondurma yapmayı planlıyorum. Ama şimdi burada mesela şeftali var. Şeftalinin mevsimindeyken buzluğa attım. Bunu da işte yulaflarına, meyve pürelerine bu şekilde bu dondurduklarımdan çıkarıp ekliyorum. Bu da çok güzel oluyor. Kızım benim şeftaliyi çok seviyor. O yüzden şeftali koymuştum dolaba bol bol. Ayrıca da biliyorsunuz kabak dönemindeyiz. Ben böyle bir kabak aldığımda çok fazla kullanmıyoruz. Yani çok fazla tatlı falan yapmak istemiyorum açıkçası. O yüzden çok seviyorum bu arada tatlısını ama yani her seferinde de böyle bir sürü tatlı yemek istemiyorum malum sebepten dolayı. O yüzden ben bu şekilde tek tek kesiyorum. Şöyle küçük küçük kestikten sonra da buzluğa atıyorum. Böylelikle de çıkarıp işte yapması çok kolay oluyor. Suyun altında tutunca hemen bu kabaklar çözülüyorlar. Kabaklı da pilavı çok seviyor. Bal kabağından pilav yapıyorum ona. Soğanı hafif kavurup bal kabaklarını içine küçük küçük doğrayıp pilav yapıyorum. Gerçekten çok severek yiyor. Onu da koyduk. Şimdi şu bölgede her şeyi anlattım. Zaten ilikli kemik sularını biraz önce beraber hazırlamıştık. Burada da peynir altı suyum var. Peynir yaptıktan sonra peynir altı suyunu şu şekilde poşetlere koyuyorum. Bu arada şunu da göstereyim hazır donuk varken. Şöyle gördüğünüz gibi yapınca anında kırılıyor. Bunları da çorbalarına, işte pankeklerine vesaire keklerine süt yerine bunlardan ekliyorum. Şimdi arka tarafa geçtik. Burada da herkesin dolabında mutlaka bulunan şeyler var. Gördüğünüz gibi az bir şey burada nohut var. Nohut yemeği yaptığımda burada yine çorbalarına vesaire ekleyeceksem hazır haşlanmış kuru fasulye var. Burada yeşil mercimek var. Burada da bezelye var. Yine mevsiminde dondurulmuş bezelye. Bu şekilde. Burada da evet şunu söylemedim sanırım. Burada da kapya biberler var. Yine bunları yaz döneminde ben bu şekilde yapmıştım. Dediğim gibi bir tane poşeti alıp böyle böyle bölüyorum. Hatta açılmaması için bir şöyle görünüyor mu tam? Bir şu alt kısmına düğüm atıyorum. Bir de şu üst kısmına düğüm atıyorum. Tam şu ortadan kestiğimde iki pakette açılmıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz.
Orada da kapya biberlerim mevcut. Tabii dönem dönem bu buzluğa attığım şeyler değişebiliyor. Örneğin çok peynir yaptıysam o peynirin bir kısmını buzluğa atıyorum ki yukarıda çok kötü olmasın. Yani normal dolapta kötü olmasın, kokmasın vesaire diye. Onu da buzluğa atıyorum. Buzluktan çıkarıp taze taze peyniri yedirebiliyorum. Bu şekilde çeşitli şeyler yapılabiliyor. Buzluğa hazır böyle doğrayıp soğan atanları da görüyorum ama ben o şekilde yapmıyorum. Soğanları vesaire taze taze doğruyorum. Zaten kızımın yemeklerinde küçük arpacık soğan doğruyorum. O yüzden çok fazla beni etkilemiyor. Şu an aklıma gelenler bunlar. Buzluğa siz neler koyuyorsunuz? Eğer böyle değişik koyduğunuz bir şey varsa mutlaka aşağıya yazın. Böylelikle de biz anneler hep beraber birbirimizle yardımlaşmış oluruz. Güzel olur. O yüzden yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.